Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizler niyetinizi tutun, dileklerinizi dileyin. Ben de sizler için önce fincanımı daha sonra tabağımı yorumlayacağım. Sevgili dostlarım, yurt içinden ve yurt dışından kanalımı izleyerek, abone olarak, videolarımı beğenerek bana destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun sevgili dostlarım. Diğer videolarımdan da haberdar olmak isterseniz zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlerseniz diğer videolarımdan da haberdar olursunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet sevgili dostlarım. Evet, şöyle size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım. Burada böyle bir yere gidip gelmişsiniz. Bir yolculuğa gidip gelmişsiniz kısa süre önce. Bir yakınınızı sanki ziyaret etmişsiniz ama hala aklınız onda. Sanki biraz rahatsız. Bu sizin hala aklınıza takılıyor arkadaşlar ama gidip böyle bir süre kalmanız gerekmiş ama sizin de işte işiniz gücünüz var, geri dönmüşsünüz arkadaşlar. Evet dostlarım, burada bakın iki kişi görüyor musunuz? Karşı karşıya duruyor. Bir kadın, bu kadın gerçekten yani kafasında daha kadar düşünceler var. Karşısında da silik bir insan var. Aslında bu insan onun hayatında, belki eşi, belki sevdiği, bilmiyorum, hayatında. Yani sevgilisi diyeyim, sevdiği dedim. Eşi ve sevgilisi olabilir. Bunun hakkında bir karar vermeye çalışıyor bu kadın. Yani silik durduğuna göre yani bu artık tek başına mücadeleden yorulmuş. Bunu eşi de olsa sevgilisi de olsa bazı mücadelelerde yalnız bırakmış. Nasıl olsa o yapıyor deyip kenara çekilmiş arkadaşlar. Pasif kalmış ama tamam, kadın her şeyi hallediyor, uğraşıyor, koşturuyor ama artık yorulmuş yani. Onun yanında da istemiyor, olduğu yerde de istemiyor. Gerçekten bu kadının içini çökertmiş. Yani hayat böyle kadın işte yaşıyor mu yaşıyor, çalışıyor, geliyor ya da evinde oturuyor ama bir amacı kalmamış sanki. Hani ışığını söndürmüş bu kadının. Kafasında o kadar soru işaretleri var ki resmen böyle kadının ruhunu öldürmüş, ışığını söndürmüş diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bir haneye bakın, iki tane kadın gelmiş. Bu kadınlar böyle orta yaş üstü, davetsiz bir şekilde gelmişler. Yani emrivaki yapmışlar ama ev içinde biraz bu emrivakilik böyle biraz huzursuzluğa sebep olmuş. Yani ben sizi istemiyorum gidin de diyemiyor insanlar ama bu böyle sanki bir emrivakiye sebep olmuş, bir huzursuzluk çıkmış arkadaşlar. Yani bilmiyorum hani İstemiyor belki hane sahibi, hani emrivakiyi sevmiyor olabilir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, burada çetrefilli bir yol var. Bu yola iki kişi başta duruyor ama yola bakıyorlar. Yani bu yola çıksak mı çıkmasak mı pek karar veremiyorlar. Bir haber geliyor ama o yola güvenmiyorlar. Gitmek istemiyorlar arkadaşlar. Yani güvenmedikleri için o yola çıkmak istemiyorlar. O yolda bir sorun olacağını düşünüyorlar. Bilmiyorum nasıl bir şey ama bu böyle yani dalgalı dalgalı sorunlu bir yol. Hani güvenli bulmuyorlar. O yola gitmek istemiyor bu iki kişi arkadaşlar. Üstelik de haber geldiği halde bir mazeret üretecekler. Gitmeyecekler oraya arkadaşlar. İçlerine sinmiyor o yola gitmek. Bilmiyorum ya da gittikleri yerdeki insanı sevmiyorlar. Onun için gitmeye değmez de bulabilirler. Bu da olabilir arkadaşlar. Bilemiyorum ama. Evet sevgili dostlarım, burada iki tane kız kardeş var. İkisinin de böyle saçları omuzlarında böyle biri topluyor, biri salık. Bu iki kız kardeş ikisi de nasıl söyleyeyim size para konusunda böyle biri daha eli sıkı. Diğeri yapıyor bütün harcamaları. Öbürünün de pek hoşuna gitmiyor. Onun için aralarına resmen böyle bir buz bulutu girmiş. Maddi konudan ötürü bunlar ya çok yakın zamanda bir ağız dalaşı yapmışlar. Yine böyle birbirlerine belki bir telefon açabilirler. Biraz kız kardeşler arasında sorun olmuş diyebilirim. Maddiyat konusunda oluyor mu arkadaşlar? Birisi hiç para harcamayı sevmiyor. Yani bunlar belki birbirlerinin evlerine bile ayda yılda bir giden, senede bir giden insanlar. Bir tanesi çok şey, nasıl söyleyeyim, eli sıkı mı, cimri mi, hain mi? O kadar çok şey var ki nasıl anlatayım? Ama birisi de artık vermekten, yapmaktan, onu idare etmekten yorulmuş, kendini geri çekmiş diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bir erkek bir yolun başında bir şey beklemiş, bir haber beklemiş. Sanki bu haberi gelmiş böyle. Bir seviniyor, ayaklarını yerden yukarı kaldırıyor böyle, hopluyor sanki arkadaşlar. Ya da üstünde bunun bakın bir harfi var. Yani belki de bir vakitte, bir haftada o haber gelecek, ayaklarını yerden kesecek. O kadar çok mutlu oluyor ve seviniyor sevgili dostlarım bu insan. Yani güzel bir haber gelecek sevgili beyler. Çok mutlu olacaksınız bu haber. Evet arkadaşlar, yine böyle bir devlet kapısından bir haber gelecek ama elinizde bir sayfa tutuyorsunuz. Sayfanın üstünde bir bayrak. Bakın elinizde bir sayfa, sayfanın üstünde bayrak. Görüyor musunuz? Eğer devlet kapısından bir haber bekliyorsanız, bir işe girme, bir atama, bilmiyorum yani ne söyleyebilirim daha. O kadar çok şey var ki yani Belki bir sınava girdiniz, çok güzel sonucunu alacaksınız. Bu da olabilir. Yani devlet kapısından gelecek çok güzel bir haber var. Böyle diyelim genel olarak ve bu sizi gerçekten çok sevindirecek arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, böyle geçmişten gelen temiz bir yolunuz var. Temiz bir hane var. Bir haber gelecek bu haneye, temiz bir hane ama geçmişten eski bir dostunuzdan olabilir. Eski sevdiğiniz akrabalarınızdan olabilir. Güzel bir haber geliyor ve siz üç kişi bir araya gelip bu haberi konuşacaksınız arkadaşlar. Yani gelen haberin değerlendirmesini yapacaksınız sevgili dostlarım. Ama orada bir erkek var. Bu sizin değerlendirmesini yaptığınız sizden ayrı, o üç kişiden ayrı kenarda bir erkek duruyor. Onu pek karıştırmak istemiyorsunuz bu işe ama o da böyle çatık kaşlı, sanki onaylamayacağı bir şey olacak o haberlerde. Ondan bazı şeyleri saklıyorsunuz zaten. Böyle birdenbire celallenebiliyor, hönkürebiliyor. Ondan da bazı şeyleri bu yüzden saklıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çok kalabalık bir aile var. Bu ailenin bir bireyi. Nasıl söyleyeyim, bu hem annelik yapmış hem babalık yapmış. O kardeşlerine bakmış diyebilirim. Hani o kadar çok uğraşmış ama çok da yıpranmış. Şu anda etrafında inanın ki hiç kimse yok. Yani uğraştı, koşturdu, çabaladı. Biraz yanına kalmış gibi ama kendini acayip yıpratmış. Yani nasıl söyleyeyimse belki 40 yaşında, 50 yaşında, hani ben kaç yaşındayım diye sorduğunda belki ona 58-60'sın diyecekler. Hem böyle kendini yormuş, hem ruhunu yormuş, hem tenini yormuş. Yani onlara bakmaktan kendine asla bakmamış bir bayan var burada. Çok uğraşmış diyorum ya, hem annelik hem babalık yapmış. Hala başı sıkışan ona koşuyor ama kendine hiç vakit ve zaman ayırmamış sevgili dostlarım bu insan. Evet dostlarım, burada böyle akbaba gibi biri duruyor bir hanenin başında. Bir düşman, yani nasıl söyleyeyim, pek de hanenin içine giremiyor, dışında duruyor ama akbaba gibi duruyor. Bekliyor ki böyle ayağınız bir çelmeye takılsın ya da bir kavga edin ya da böyle hani işiniz gücünüz ters gitsin, borcunuzu ödeyemeyin, paranızı hani biriktiremeyin. O böyle kenarda bekliyor, hani gülmek için bekliyor adeta o akbaba suratlı. Yani sizin ayağınız taşa değse hoşuna gidiyor. Öğrenmeye de çalışıyor hemen koşa koşa gelip ama yani böyle aportta bekliyor oh demek için. Kıskanıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal o yüzden. Evet sevgili dostlarım, burada bir tane böyle bir kadın bir erkek var arkadaşlar. Bunlar böyle bir taşın üstüne çıkmışlar ya da böyle bir yol kenarı da olabilir. O da taş arkadaşlar. Yani kaldırım da taş, bilmiyorum ama hemen böyle sokağın kenarında, sokağın köşesinde böyle acil konuşmaları gereken bir konu olduğu için birbirlerini arıyorlar arkadaşlar.
Birbirine biri arıyor, işte kadın da olabilir, erkek de olabilir. Acil konuşmaları gerektiğini, bazı sorunlar olduğunu hemen böyle bir kenarda, evin kenarı olabilir, kaldırım olabilir. Çünkü bir taş üstü görüyorum. Bir taş üstünde konuşacaklar. Bir sanki böyle bir laf olmuş, bir söz olmuş diye konuşulacak arkadaşlar burada. Ama bu arayan kişi abartıyor. Yani balonlar var üstünde, balon laf abartıyor, ilgi çekmeye çalışıyor, alaka çekmeye çalışıyor. Biraz abartıyor sevgili arkadaşlar. Evet dostlarım, burada böyle bir aya kadar böyle bir yola çıkacaksınız. Sanki böyle kafanızda planlamışsınız ama bu kötü bir yol değil. Üstünde kalp duruyor. Herhalde böyle sevdiğinin yanına gitmek isteyen birileri var. Arasında mesafe olup bir plan yapıyor. Oraya gitmeye çalışacak arkadaşlar. Çünkü kalp var ve yol var ve bir rakam var. Bir yere gitmeye çalışacak. Yani bunlar birbirlerini seviyorlar böyle ama nasıl söyleyeyim, uzak. Niye ben de hep böyle uzak çıkıyor ya? Bütün uzaklar mı beni izliyor? Şöyle yan yana iki sevgili göremedim. Evet arkadaşlar, ah göremedim dedim. Ha gördüm sevgili dostlarım. Arkadaşlar temiz güzel bir kalp var ama bu kalbin nasıl söyleyeyim size, tek taraflı. Yani kız arkasını dönmüş burada. Erkek bir şeyler söylüyor ama bunlar ikisi yani bir yola çıkacaklar. Aralarında bir yol var. Güzel bir yol var. Belki biraz naz yapıyordur. Bakın burada 3 rakamı var. Yani 3. ayın başı gibi sizin arkadaşlığınız başlayabilir sevgili arkadaşlar. 3 rakamı duruyor. Evet dostlarım, burada böyle başı bağlı bir kadın var. Ağzı da ördek gibi. Çok lak lak yapıyor bu kadın. Yani vara da konuşuyor, yoğu da konuşuyor. Sizi sinir ediyor yani böyle sen karışma dedikçe böyle ördek gibi olmuş ağzı. Böyle lak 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 konuşuyor böyle. Kafanızı rahat bırakmıyor. Aradan aradan o lafı sokuyor size sevgili dostlarım. Rahat bırakmıyor yani. İlle bir laf sokacak. Evet arkadaşlar. Şimdi tabağınıza bakıyorum. Evet şöyle sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, hanenizin içinde güzel bir güçlenme olacak. Güzel bir haber alacaksınız. Ama biraz daha vakti var arkadaşlar. Parayla ilgili bir haber alacaksınız ve çok sevineceksiniz buna. Biraz vakti var derken yani bir 10-15 gün gibi bir zaman diliminde onun haberini alıyorsunuz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada böyle kenarda duran bir tane erkek var yine. Yalnız bu erkeğin başında çok fazla sıkıntı var.
Yani bir şeylere canı çok daralmış, çok sıkılmış arkadaşlar. Onları halletmeye çalışacak ama sıkıntıyı hane dışına geçiriyor. İnşallah onu halledecek arkadaşlar. Burada da bir kadın var. Karşısında bir adam var. Bu kadın bu adamı bırakmayı düşünüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın yani ben gördüğümü söylüyorum. Bırakmak için plan yapıyor. Yani bu adamı bırakacak bu ama bu zamanını bekliyor. Bir plan yapıyor. Bilmiyorum ne gibi bir plan yapıyor ama belki adamın yüzüne bile söyledi. Ben senin eninde de sonunda da bırakacağım diye. Sanki böyle bir plan yapıyor. Üstte çünkü böyle hayaller duruyor arkadaşlar ama parayla ilgili bir plan yapıyor bu bayan. Bu adamı artık sevmiyor, istemiyor. Ondan uzaklaşmaya çalışıyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle güzel bir dört nala giden atınız var. Güzel bir haberiniz gelecek arkadaşlar. Ama bakın 1, 2, 3 tane de haber, güzel haber yola çıkmış. Ama bu haberler de böyle içi dolu dolu geliyor. Sizi çok mutlu edecek güzel haberleriniz kapıda arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, kalbi boş olanlar varsa da bakın burada da sürekli bu fincanımda ve tabağımda 3 çıkıyor. 3. ayda sizin hayatınızda güzel değişiklikler olacak. Bunu söyleyebilirim. Kalbiniz dolabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.